İyi bayramlar, sağ olun.
Dileyelim. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz. Çok zarif görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bayram.
Bayramın birinci günü Kıbrıs'tayız.
Evet, bayramın birinci günü.
Neler söyleyeceksiniz?
Gene Kıbrıs'tayız. <laughs> İyi valla. Ramazan ayını bitirdik. Şimdi bayramı kutluyoruz.
Hı hı.
Ee, güzel bir dinleyicimiz var. Onlarla beraber bayram şenliği yaşayacağız inşallah bu akşam.
Sizin de dinlenip motive olduğunuz bir ay oldu aslında Ramazan ayı, değil mi?
E, e tabii bizler böyle Ramazan ayında e, konser olmadığı için bir ay böyle bir dinlenme oluyor bizler için de. E, iyi oluyor. E, böyle bir ay sonra özledik de tabii.
Evet.
E, seyircilerimizi özledik, dinleyenlerimizi, e, sahneyi özledik. Güzel oluyor öyle bir aylık aradan sonra böyle sahne.
Önce kıyafeti sormak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bayram için özel böyle güzel.
Özel.
Ailecek geldik herhalde.
Ailecek geldik, evet. Ee, şimdi çocukların da ara tatili olunca e, biz de Kıbrıs'ta üç gün buradayız. Dün bir gün önceden geldik. Bugün ve yarın, yarın da gene konserim var Kıbrıs'ta. Ee, öyle olunca hadi dedik oğlanı da getirelim arası da.
Hı hı.
Ee, üç gün buradayız beraber.
Genelde hep sahnelerde oluyorsunuz özel günlerde ama bu bayramın ilk günleri falan sabah bir bayramlaşma havası falan oluyor mu?
Olamadı maalesef. O e, şansıma benim uzun zamandır hep e, konserlerim bayramın ikinci gününe denk geliyordu. <laughs> O yüzden çok iyi olurdu. Bayramın ilk günü işte e, aileyle falan, ailelerle bir arada işte bayram e, yemekleri, kutlamaları bir arada oluyorduk. Bu sefer e, hem bayramın birinci günü hem de bir gün önceden geldik. Öyle olunca artık dönüşte. <laughs> Üçüncü günü dönüyoruz dönüşte.
Sizin için nasıl geçer efendim bayramlar? Var mı böyle unutamadığınız bayram anıları?
Valla klasik olacak ama bizim çocukluğumuzda bayramlar daha bir heyecanlı oluyordu. Yani bayram gelince böyle içimizi bir heyecan kaplardı. Çünkü bayramlıklarımız olacaktı. Yeni e, kıyafet, elbiseler, bayramlıklar, yeni ayakkabı. Öyle olunca bir heyecanlanıyorduk tabii. Misafirler geliyor gidiyor. E, büyük, bizimkiler daha büyüktü. Babaannem de e, oluyordu. E, öyle olunca hep tabii büyükler olunca hep misafir bize geliyordu. E, bayılırdık misafire. Hiç gitmesinler isterdik.
Bayram sofraları kurulur.
Bayram sofraları, yemekler, yemek, içmek. <laughs>
Genelde bayram harçlıklarınızı biriktirip ne yapıyordunuz çocukken? Oyuncak falan mı yoksa şeker alayım mı daha çok böyle heyecanlan para mı?
Para. Gözümüz hep para harçlıktaydı. <laughs>
Biriktirdiklerinizde ne yapıyordunuz diye soruyorum.
Ama o harçlıkları da götürüyorduk bakkalda çakkalda, işte şekerlemedir, çikolatadır, onları alıyorduk, ne yapacak diyor.
Kendi şekerimi kendim alayım.
Yani o bir hevesleniyorduk işte ona. Öyle.
Oğlunuz peki bayramlarda?
O, o da bayramlarda tabii harçlık bekliyor yani şimdi çocuklar. Hele şimdiki çocukları hiçbir şeyden şey, memnun edemiyorsun.
Memnun edemiyor musunuz?
Yani e, ellerinin altında olduğu için o bilgisayar bilgisayar işleri e, ne yapsan Bir şey olmuyor yani.
Beğenmiyor, az buluyor.
E, gerçi Aras böyle küçük şeylerden mutlu olan da bir çocuk. Ama parayı harçlığı tercih ediyor kendileri.
Peki ilgisi ne yönde?
<laughs>
En son böyle sizin e, konserlere geliyordu veya konser öncesi çalışmalarınıza eşlik ediyordu ama böyle müzikle arası iyiydi.
E, müzikle arası çok iyi. Güzel müzikler dinliyor, değişik müzikler dinliyor. Farklı, yani şimdi şu andaki neslin dinlediği müziklerle pek alakalı müzikler dinlemiyor bizimki.
Anneyi dinliyor mu?
Ee, yok, beni de dinlemiyor. Ben çok üzüntülü şarkılar söylüyorum.
Bunalıma sokuyorsun beni.
<laughs> Anne sen çok üzgün, acıklı şarkılar okuyorsun diyor.
<laughs>
Ondan sonra e, öyle o ama kendi de e, askeri marşlar falan biliyor. Bilmiyorum, Osmanlı mehter marşları, e, diğer ülkelerin marşlarını falan, değişik yani. E, sanat müziği dinliyor. Öyle değişik klasik dinler, klasik müzik dinler. Piyano falan da böyle hani ders aldığı için, hoca çaldığı için onları. Ama daha çok tabii e, bilgisayarla çok haşır neşir. İleride işte bilgisayar mühendisi olmak istiyormuş, hayırlısı.
Bu arada geçtiğimiz günlerde de doğum gününüzdü.
Evet, doğum günümdü.
Biz de bir sürpriz yapalım dedik.
Güzel. Yok canım artık.
Evet.
Röt, rötarlı da olsa Funda Hanım,
Gerçekten mi? Aa, inanmıyorum.
Sizi yeni gördüğümüz için şimdi kutlayalım istedik.
Ay, kocaman da pasta maşallah.
nice nice
Kalabalık.
Ay çok teşekkür
güzel yıllarınız olsun.
<laughs>
ederim. Çok, gerçekten sürpriz oldu.
Şöyle bir dilek dileyerek
Ay çok sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Anam ne düştü? Bir dilek tutayım.
Sesli tutabilirsiniz.
Efendim ne diyeceğim? Allah e, hepimize önce sağlıklı, mutlu bir yaşam, e, huzurlu bir yaşam versin inşallah. İşimiz, gücümüz hepimizin rast gitsin diyorum. Ve üflüyorum efendim.
Bravo.
hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Var mıdır unutamadığınız doğum günü anıları da hatıralarınız olarak?
Valla doğum günümün hatıraları, çok böyle doğum gününü araları kutlayan bir tip değilimdir ben. Hani aman doğum günüm geliyor, partiler ne yapacağız acaba falan. Böyle daha sakin, sessiz. Yaş ilerledikçe kan kabuğuna doğru çekilen.
Ailece.
<laughs>
Ailece.
Kendiniz için böyle yoksa karşı tarafın doğum gününü düşünür müsünüz mesela eşinize?
Ben, ya onu düşünürüm ama yani yıllardır ben çok böyle şaşalı doğum günü yapayım ama partiler, herkes gelsin falan böyle. Öyle çok seviyorum ya galiba. Yani hani şey seviyorum, çok yakınlarımla böyle bir arada olalım. Sohbet, muhabbet, hadi bir pasta kestik, kestik adettendir. O daha güzel.
O zaman adet yerine düşsün.
Peki efendim.
Bıçak kesiyor mu?
<laughs>
<laughs> Böyle oluyor muydu doğum günlerinde? <laughs> Peki efendim.
Tamam. Hayırlı, uğurlu olsun.
Nice yaşlar olsun.
Nice yaşlar, sağlıklı, iyi yaşlar olsun.
Güzel olsun.
Kestim efendim. Buyurunuz.
Çok teşekkürler.
Şöyle alalım mı?
Var mı? Pas, masayı.
Buyursunlar efendim.
Hemen şeyi de soralım efendim. iki bin yirmi dört sizin için iyi geldi konserler. Hem Avrupa'da hem Türkiye'de oldukça yoğun bir şekilde devam ediyor.
Evet, çok yoğundu konserlerimiz. Şimdi tekrar tabii e, devam edeceğiz. E, güzel Türkiye turnemiz var. E, işte İstanbul'da yirmi altısında İstanbul Kongre Merkezi'nde konserim var Nisan'da. yirmi yedisi Kayseri'ye gidiyorum. E, Mayıs ayıyla beraber artık yavaş yavaş yaz konserlerimiz de başlayacak. E, öyle devam edeceğiz. Yoğun, yoğunuz yani.
Bir yaz planı yapıldı mı peki?
Bir Haziran'ın sonuna doğru bir planımız var.
Tatil için.
Ondan sonra daha da başka yok. <laughs>
<laughs> Sonra işi.
En son hatırlıyorsam bir
<laughs>
Sonra bak, evet, bir Maldivler yapmıştık.
Maldivler olmuştu zannedersem.
Ben çok merak ediyordum orayı. Ömür hayatımda da e, hani e, bir, bir göreyim dedim.
Balıklarla yüzdük mü?
Balıklarla, çok balık var tabii yani. E, güzel bir yer. Vatozlar falan çoktu. Biraz korkutucu. Köpek balıkları da var. E, güzeldi, keyifli bir e, tatildi. Ömür hayatımızda işte gittik gördük bakalım orayı.
Yine yurt dışı mı olacak veya görmek istemediğiniz bir yer var mı? Şurayı da çok istiyorum dediğiniz.
Ee, yani ben seyahat, biz ailece seyahat etmeyi çok seviyoruz. Başka ülkeler görmek, başka ülkelerin insanlarıyla tanışmak çok güzel. Ee, yeni yerler keşfetmek çok güzel. Ee, şimdi bir İskoçya istiyorum. Oraları bir merak ediyorum yani.
Son dönemde İskoçya'ya giden erkekler de etek giyiyor.
Öyle mi?
<laughs>
Ama oranın yerel.
Çok da konulmuştu işte erkeklerin etek giymesi, Türkiye'de giymesi.
Ama oranın yerel şeyleri değil mi? Nedir adı?
Evet, orada
Evet.
Kostümü değil mi?
normal.
E tamam, orada normal gitmişler, giymişler. Ne yapacak? Oranın yerel kostümü.
Bayağı bir Sefo'nun giymesi bayağı bir tartışma konusu olmuştu. Sefo yani erkek adam etek mi giyer yok işte oje sürmeleri falan son zamanlarda bayağı bir konuşuldu.
Niye?
Erkek işte oje sürer mi etek giyer mi? Bayağı bir tartışma konusu oldu magazin camiasında.
Erkekler yani onlara takılacaklarına adamlığın çok daha başka tarifleri var. Önce onları halletsinler. Ojeyle etek sonra iş. Yani şimdi adamlığın başka şeyleri var. Yani şimdi ne diyeyim, neler duyuyoruz.
Adam olsunlar der gibi.
E yani hayır, yani şimdi oraya gelene kadar niye böyle şeylere takılıyorlar?
<laughs>
Herkes ne istiyorsa onu yapsın. Yani e, kimsenin e, ne bileyim hakkını yemesin. E, ki, anlatabiliyor muyum? Bu dünyada çok daha başka vasıflar var. Yani onlar, e, onları kimse hep ekarte, ekarte ediyoruz. Çok ufacık tefecik bambaşka şeylere takılıyoruz yani hayatta.
Evet.
Yani görüyorsunuz kadınlar ölüyor, kadınlar öldürülüyor, neler oluyor bu e, hayatta. Yani çalma, çırpma, e, namuslu ol, dürüst ol, düzgün ol. Yok, oje giymiş, etek giymiş, ne yaparsa yapsınlar yani.
Sefo sadece şey de demişler herhalde. Bir, biraz oturup kalkarken frikik vermesi zorlanıyor.
Bak güzel. Kadınların halinden anlayacak. Tabii hepiniz giyin. Anlayın kadınların şu halini. <laughs>
Çok teşekkürler. İyi
İyi
Ben
sağlıklar.
Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
bayramlar efendim.
Ağzınıza sağlık.
Tekrar.
Sağ olun. Çok teşekkür.
İyi bayramlar.